Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Ocak ayı içerisinde satılık kuşlarımız olacak demiştik. Şu yavrumuz, gördüğünüz kırmızı kanat yavru. Satılık, yaklaşık 45-50 günlük bir yavru. Annesi hemen arka tarafta gördüğünüz şu kırmızı kanat. Babası da bu bacağında fosforlu boncuk olan erkek. Gördüğünüz gibi yavrumuz gayet güzel. Sağlık durumu çok iyi. Herhangi bir sağlık durumunda sıkıntı yok. Bu iki takımın yavrusu. Bu kuşları Kırklareli'nden getirmiştik biz. Bulgar plakalı kuşlar. İki erkekle dişi de Bulgar plakalı kuşlar. Bu da onların ikinci basım yavruları. Kırmızı kanat. Muhtemelen dişi olacak gibi duruyor. Şöyle gagası gayet güzel. Daha da çekecek tabi bunlar yavru olduğu için. Gagaları çekecek. Güllü bir yavru. Henüz tüye girmedi bu yavru. Önümüzdeki günlerde tüye de girdiğinde daha da güzelleşecektir. Yavrumuzun fiyatı 100 lira. Kırmızı kanat dişilik olacak gibi duruyor. Tabi yavru olduğu için net konuşmak doğru olmaz. Fiyatı 100 lira arkadaşlar. Bu yavrumuzu otobüsle gönderim yapabiliriz. Uygun mesafelere, otobüsün gittiği mesafelere. Yer Manisa, Akhisar. Buradan otobüsle gönderim yapabiliriz. Yine önümüzdeki günlerde farklı ırklardan satılık kuşlarımız olacak. Onları da sizlerle paylaşacağız. Anne babasını bilerek gösterdim. Hangi takımın yavrusunu olduğunu bilin diye gösterdim. İkinci basım yavruları. Gördüğünüz gibi gagası, gözü gayet güzel. Paça kesinlikle yok. Şöyle tekrar gösterelim yavrumuzu. Bu iki kuşun yavrusu. Az önce söylediğim gibi fiyatı 100 lira. Yakın mesafelere gönderim yapabiliriz. Hepinize teşekkür ederim kanalımı takip ettiğiniz için. Yine güvercin hastalıkları ile ilgili web sitem olan www.mehmethocam.com web sitesini takip edebilirsiniz. Facebook'ta da yine Mehmet Hoca diye aratırsanız profilime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol yavrulu, hastalıklardan uzak bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.